Ağır Kahır, Ağır Kaybedeceklerin Hikayesi. İkinci Tanıtım. Oryantal Nazire, hayatta birçok kez ters köşe olmuş, hayatın sert rüzgarlarına göğüs germiş, elli yaşlarının başında dimdik duran, her daim bakımlı, güçlü ve zamana meydan okuyan bir kadındı. Sahne ışıkları altında parlayan o zarif kadın, yıllar içinde bambaşka bir kimliğe bürünmüş ama içinde hala fırtınalar kopuyordu. O gece Şili'deki dubleks evinde çok sevdiği iki misafiri vardı. Manevi kızı Şebnur ve onun anneannesi Zerrin Hanım. Şebnur, genç, güzel, kırılgan, incecik, ışıl ışıl parlayan bir genç kızdı. Hukuk fakültesi birinci sınıf öğrencisiydi. İçinde annesi Azra'dan kalan asi bir ruh vardı. Annesini hatırlamıyordu. Hatırlaması da mümkün değildi. Çünkü Azra henüz o bir yaşındayken pavyonda takıntılı bir müşterinin silahından çıkan tek kurşunla hayata veda etmişti. Rahmetli Azra, Nazire'nin en yakın dostuydu. O günden sonra Nazire ve Zerrin Hanım Şebnur'u büyütmüş, ona hem anne hem de siper olmuşlardı. Babasına gelince, baba demek bile fazlaydı ona. Beyaz çingene lakaplı Keşanlı Peyami, kan bağı taşıdığı insanlara bile musallat olan, kurnaz, pis bir adamdı. Yıllarca tehditleriyle hem Nazire'yi hem de Zerrin Hanım'ı köşeye sıkıştırmış, Şebnur'u almakla tehdit edip onların sırtından geçinmişti ve hala yakalarını bırakmıyordu. O gece Şebnur kendi elleriyle hazırladığı kahve tepsisini taşırken yüzündeki mutlulukla içeriye güneş gibi doğdu. Gözleri ışıl ışıldı. Neşeli hali Nazire ve Zerrin Hanım'ı yıllar öncesine götürdü. Sanki karşılarında Azra vardı. Azra'nın gençliğini görür gibiydiler. Zaman Şebnur'u annesine daha da benzetmişti. O kadar çok benziyordu ki annesine. Kahveler dağıtıldı. Ellerine sağlık güzel yavrum sözleri duyulduktan sonra Şebnur, Nazire'nin yanına kıvrıldı. Ama salondaki sıcak hava Zerrin Hanım'ın kaşlarını çatmasıyla dağıldı. Zerrin Hanım derin bir nefes aldı, kahvesinden bir yudum içti ve gözlerini Nazire'ye çevirdi.
Nazireciğim, düşünüyorum da bu başına gelen olay ya büyük şans ya da başımıza bela olacak bir iş. Kızımı kaybettikten sonra insanlardan korkar oldum. Şimdi heyecanlanmalı mıyız yoksa endişelenmeli miyiz bilemiyorum.
Anneanne, endişelenecek bir şey yok. Bu dediğin tam bir talih kuşu. Hazineyi bulduğumuzda alacağımız payla öyle zengin oluruz ki. Nazire teyze, bence adamların teklifini kabul et ha? <laughs> Ne garip isimleri var değil mi? Zargana Cihan ve Sürüngen Sergen. Ama sen zaten araştırmışsın, tehlikeli tipler değiller. Hem babam gibi Roman onlar da. Ama onun gibi dalaverici değiller. Zaten babamın eline kim su dökebilir ki? Girelim bu işe Nazire teyze. Heh, ne kaybederiz?
Tamam da kızım, bu adamlar gel ortak olalım demiş. Peki karşılığı ne? Teyzen kazma kürek mi alacak eline? Nazire, açık konuş. Bu olayın içine nasıl düştün?
Zerrin abla, bir kız vardı hatırlıyor musun? Adı Hasret. Benim butikte çalışmıştı bir süre. on sekiz yaşına kadar çocuk esirgeme yurdunda büyümüş zavallı. Sonra bizim gibi pavyon hayatına savrulmuş. Trakya'nın bir ilçesinde bir pavyonda çalışırken bu adamlardan biriyle, Zargana Cihan'la tanışmış. O zamanlar Cihan ve arkadaşları define kazısı yapıyormuş. Hasret de onlarla takılmış. Sadece takılmak da değil. Bizzat kazıya katılmış. Hayatını değiştireceklerini sanmış zavallı. Ama işler kötü gitmiş, tatsız şeyler yaşanmış ve sonunda yolları ayırmış.
Nazire bir an durdu, gözlerini karşısında oturan Zerrin Hanım'a dikti.
Yıllar sonra Hasret bu Zargana Cihan'ı arayıp para istemiş. Cihan'a parayı benim butiğe bırakmasını söylemiş. İşte o zaman tanıdım onu. Hasret'e sordum, adam hakkında iyi konuştu. Sonra bu define teklifi gelince yine Hasret'e danıştım. Bana yaşadıklarını anlattı. Meğer bu adam ve ekibi yıllardır bir hazinenin peşindeymiş ve şimdi benden istedikleri şey.
Evet, Oryantal Nazire, define avcılarının yolculuğuna nasıl dahil olacaktı? İşte onun bu yolculuğa dahil olacağını duyan Sürüngen Sergen'in eşi Mecburiye, Zargana Cihan'ın eşi Çile'yi telefonla arar.
Alo, kız ne yaparsın? İyi ben de be. Haberler bende. Sinirden kuturuyorum. Senin Zargana ile benim sürüngen bu hazine işine kimi dahil edeceklermiş? Sıkı dur. Oryantal bir karı bulmuşlar. Benim bu sürüngen mutfak masasına sinmiş, kedi gibi pisi pisi konuşuyor. Çoban Resul'ü anlatıyor. Gittik bugün görüştük diyor. Zor tuttum kendimi. Çileciğim, senin anlayacağın hiç akıllanmamış be kardeşim. Yemin memin hak getire. Hiç üzülme ama dur. Dur hele. Daha ikimiz açacağız boşanma davalarını. O hasret şırfıntısı nasılsa benimki de bulur bir hasret. Hasretleri biter.
Acaba bu sadece bir define meselesi miydi, yoksa çok daha büyük bir sır mı ortaya çıkacaktı? Ve en önemlisi, bu hazine gerçekten bir servet mi, yoksa büyük bir felaket mi getirecekti? Ya da her ikisini mi? Ağır Kahır çok yakında değerli seslerin sesiyle Rıza Kavaz'ın YouTube kanalında. Görüşmek üzere.
Yerde miyim, gökte miyim? Kaybolmuş bir ruhta, ağır kahırda.